Merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Bugün sizinle Five Nights at Freddy's'in en dandik oyununu oynuyoruz. Ve karşınızda Five Nights with Nightmares. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. <clears throat> Buradaki çoğu yazılar Rusça mıdır nedir? O yüzden ben pek çözemedim ama şuradaki tavşan var ya, bak şöyle yapıyorum. İşte o Bonnie, Nightmare Bonnie. Neyse. Zaten biliyorsunuz hep bana saldırıyor. Kamera falan olsaydı iyi olurdu. Dur ben şunu şuraya koyayım. Oyunun FNAF 1'deki gibi olmasından nefret ediyorum ya. Şurada bar var ya, yani şurada. İşte onun tükenmesinden gıcık kapıyorum. Oy. Ha bu arada jumpscare'lar nasıl desem FNAF'ın 7. oyununa benziyor. Daha 7. oyun değil. 7. oyun diyorum ya. Ultimate Custom Night var ya, işte onunki gibi. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Oyun tanıtmış oldum neyse ki. Ha bu arada buraya kadar izleyip like atmadın mı? Gerçekten ayıp ediyorsun ha.